Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü deneme amaçlı daha önceden ektiğim Kasım içerisindeki şu görmüş olduğunuz çelikleri kök gelişimine bakmak için merak ettim. Hem bilgi olarak hem e, ne şekilde olduğunu e, sizlere anlatmak için. Şimdi bir tane kardeşlemeyi keseceğim. Kısmet olursa buradan kökünden kazıp. Şimdi şöyle yapalım. Şu bir tanesinin kök oranını açalım. Şu bir taneyi. Görmüş olduğunuz gibi daha önce ektiğim ama soğuktan biraz etkilendi sanki bunların uç kısımları. Bunu Kasım ayında ekmiştim arkadaşlar. Kasım'ın yaklaşık onu gibi falan ektim. Biraz soğuklar olduğu için gelişmesi biraz geç oldu bunların. Çok çabuk gelişemediler o an soğuklar çöktüğünde. Şu an birazcık da soğuk olduğundan üst kısımlarını gördüğünüz gibi soğuk etkiledi. Şimdi kök çalışmasına bakmak istiyorum ben bunun şu anki durumunda. Bunu kazıp kökünü tamamen bakacağım kısmet olursa. Şöyle açıyoruz. Evet. Şimdi bunun kök gelişmesine arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bu aynı mısır kökü gibi ama bu daha şu kılcal damarlar yaklaşık olaraktan benim araştırdığıma göre üç dört metre aşağıya gidebiliyor. Şimdi şu görmüş olduğumuz, bak şunu görebiliyorsanız, şu ilk anaç olan bizim çeliğimiz. Bu buradan bir tane vermiş. Buradan bir kardeşleme durmuş bir şekilde nasıl olduysa. Ama şu yan taraftaki, bak görüyorsunuz, alt kısımda kalan bir, iki, üç, dört, dört tane şuradan vermiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de üstten vermiş. on tane kardeşleme vermiş. Şu görmüş olduğumuz sadece bir kök arkadaşlar. Şimdi bu daha sonra bak şuralardan gördüğünüz gibi bu da bunun yanından veriyor. O onun yanından veriyor. Buradan veriyor. Bayağı bir kardeşleme oluyor. Ha, kök oranına baktığımızda da şimdi bunu niye yaptım ben bu çekimi? Bu çelikleri Kışın köklendirip de istek olan yerlere bu şekilde gönderebilir miyim diye bir test yapmak istedim. Onun için de bu daha önce ekmiş olduğumu kazdım, baktım kök oranı nasıl gelişmiş diye, çok güzel gelişmiş. Şu an köklü vaziyette de göndersek bunlardan gerçekten avantajlı olacağız gibi duruyor yani şu anki durumda. İnşallah bir çalışmamız olacak. Kök oranını görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın kılcal damar gibi. Aynı şekilde. Bunlar daha da tabana gidiyor. Şu görmüş olduğumuz kökler e, benim araştırdığıma göre e, yaklaşık olaraktan üç ay civarında bir, bir buçuk iki metre kök tabana gidebiliyormuş. Normalinde de bunların on yıl, sekiz on yıl ömrü olmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi bu kılcal damarların üç dört metreye kadar inebildiğini söylüyorlar. Bunu ben araştırmadım ama inşallah bunu da ileriki zamanlarda araştırıp bu maralfalfanın ne şekilde olduğunu bütün herkese bildireceğiz arkadaşlar. Şimdilik gördüğünüz gibi hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum. Bizi takip etmeyi devam edin. Videolarımızı takip edin. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğen tuşuna da basın. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi çelikleri ektik ve suluyoruz. Gördüğünüz gibi e, seramızın içinde Allah kısmet ederse bunları bahara yetiştireceğiz. Görüyorsunuz şu anki ekiliş şeklini. Yaklaşık olaraktan burada bir beş altı bin kök ektik. İnşallah bir beş bin kök kalırsa bu da bize bayağı bir baharda elimize gelir. Şimdi görmüş olduğumuz gibi yeni yeni filizler vermeye başlamışlar. Şuralardan görüyorsunuz, e, patlamaya başlamış. Bu birkaç gün içerisinde yemyeşil olacağına inanıyorum. Tecrübelerime dayanarak. Şu anki durumda da görmüş olduğunuz gibi bakın şuralardan vermeye başlamış. E, şuradan vermiş gördüğünüz gibi. Yani bayağı bir çalışma yapıyor. Hızlı bir şekilde yeşilleneceğine inanıyorum bunun. Şuralardan da mesela görmüş olduğunuz gibi bakın buradan vermiş. Şu uç kısmından vermiş. Yani çok çabuk da çimlenme olayı oluyor arkadaşlar. Yani çok avantajlı bir bitki olacağına inanıyorum her yönüyle. Görmüş olduğunuz gibi bunlar arkadaşlar, bunların içleri e, kamış gibi değil biliyorsunuz. Daha önce de bunu açıkla, açıklamıştım. Aynı mısırın sapı gibi, aynı iç kısmı gibi lifli. Şu an üstten de çekim yaptığım için herkes görebilir. Gördüğünüz gibi İç kısmı dolu arkadaşlar. İnşallah bu çalışmalarımız e, sonuç verecek gibi duruyor şu anki durumda. Çok hızlı bir şekilde bunlar kökleneceğine de inanıyorum. İnşallah buradan köklendirip de gönderme durumumuz da olur. Bazı arkadaşlar ki öncelik isteyen arkadaşlara buradan köklü de gönderebiliriz. Daha avantajlı olacağına da inanıyorum şu anki durumda. Bugünkü çekimimiz bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki videolarımda tekrar bunları bir, bir hafta on gün sonra gene çekeceğim. E, aradaki farkı tekrar sizlere göstereceğim. Ee, inşallah böyle e, bu çalışmaları hep beraber devam ettireceğiz. Hem bu bitkinin gelişimi durumunda size bilgi vereceğim. Hem bu bitkiyi hepimiz hep beraber öğreneceğiz. Ben şu an bildiklerimi e, bütün detayına varana kadar anlatıyorum. E, bilgiyi de saklamıyoruz. Bu konuda çok şükür bir şeyimiz yok. E, her ne şekilde olursa olsun sizlerle paylaşıyorum. Ve paylaşmaya da devam edeceğim kısmet olursa. Ne zamana kadar bu bilgileri Türkiye Cumhuriyeti'nin herkes öğrenene kadar devam edeceğiz. Şimdiden hayırlı ve huzurlu, sağlıklı günler diliyorum hepinize. Allah'a emanet olun.